Evet.
Evet. Bu arada Reels görüntüsü nasıl alacağız peki? Evet. Ya böyle şey her an dökülecek gibi. O yüzden şeye bir sinirlendim ha. Di, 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 di. Doğru, çatallarımızı hazırlayın. Ya biz şey diyecektik aslında. Yani hani kekte kahve çok iyi gidiyor ama. Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Türk Hava Yolları'nın çok meşhur olan keki, bademli keki yapacağız. Evet, malzemelerimize şöyle. Hemen yapımına başlayalım. Ben badem çok severim. Uzun zamandır da bu keki denemek istiyordum. Hemen yapımına başlıyorum. Burada tereyağı var. Tereyağım iki yüz otuz gram. Onu koydum. Şöyle şekerim koydum. Tam gram ölçülerini aşağı yazacağım için oradan da görebilirsiniz. Şekeri ilave ettim. Bu da pudra şekeri. Bunda hem pudra şekeri hem normal şeker var. Şundan dolayı hani hem şekerin tadını alın hem de pudra şekerin yumuşaklığıyla birlikte daha böyle yumuşak ama kabarmayan bir kek olacağı için. Hemen karıştırmaya başlayalım. Tersime geldi, karıştıramadım. Böyle şey her an dökülecek gibi, o yüzden şöyle yavaşça atıyorum. Burada üç tam yumurta. Burada da bir yumurtanın sarısı var. Yani dört yumurta ama bir tanesinin, e, beyazı eksik. Bir an diyemedim ha. Ha bu arada bir şey, azıcık tuz koyacaktık. Böyle hani bir çimdik. Evet, bunlar bir yandan karışıyor. Bunlar böyle biraz homojen bir kıvam alsın. Ben şuradakileri de anlatayım hemen. Burada nişasta var, un var ve tabii ki de badem unu var. Bunları karıştırıp buna ekleyeceğiz. Üzerine de file badem koyuyoruz. File badem opsiyonel değil. Mutlaka file badem üzerinde olması gerekiyor. Çünkü bu kekin özelliği bu. Ceviz, fındık, fıstık olur mu derseniz olmaz. Ya vanilya opsiyonel aslında. Ben ama bir bardak, ama bir bardak nereden çıktı ya? <laughs> Siz bir bardak koymayın. <laughs> Bir paket vanilya koydum içine. Bir tur dönsün. Burada ben, e, nişasta, un ve badem ununu karıştırdım. Herkes birbirine böyle homojen, homojen olmaz tabii bu. Böyle birbirine girift oldu. Hepsi birbirine karıştı bakın. Aynı zamanda bu hamur şeyde, bu kar-, unlu karışımı makaronda da kullanabiliyorsunuz. Ben pek makaron yapmadım. Denersem burada çekeriz. Hemen şunu boşaltalım. Böyle, ım, bayağı yumuşak bir kıvam olacak. Hani normal kek hamurundan farklı. Şunu şunun içine koyayım. Şöyle dökeyim bakayım içine.
Hop. Evet, hiç dışarı diye <laughs> düşünürken tabii ki de dökmüşüm. <laughs> Her zamanki gibi. Biz bu karışımı yaptık. Şöyle bakın. Neden böyle yoğun derseniz çünkü içerisinde tereyağı var. Tereyağlı kekler genelde daha yoğun oluyor. Tadını açıkçası merak ediyorum ama yani çok fazla badem unu girdi. O yüzden lezzetli olur diye düşünüyorum. Üzerine de badem olacak. Yani badem sever misiniz bilmiyorum. Ama ben çok badem seven birisiyim. Keki de severim diye düşünüyorum. Evet. Demek istediğim şey şuydu. Yani böyle, böyle bir kıvam olacak. Çok kabarmıyor. Bunu genelde tariflerde, e, tart kalıbında yapmışlar. E, benim altı çıkan bir tart kalıbım yoktu. O yüzden ben kelepçeli kalıpta yaptım. Kelepçeli kalıbım yirmi altı santim. Size yirmi altı santimlik bir kalıpta yapın. Kabarmadığı için daha büyüğünde çok ince olur. Hemen üstünü düzelteyim. Bademleri ekleyeceğim. yüz elli derecede bir saat pişecek. Yavaş pişmesi gerekiyor. Dediğim gibi çünkü içi dokulu, tereyağlı, e, anca pişer. Şunu hemen sıyırayım. Şöyle. Evet, şimdi file badem kısmına geçtik. Ben şöyle biraz bolca dökeceğim. Böyle içi nemli ama pişmiş. Güzel bir kek olacak. Evet. Şimdi pişmemiş hali şu. Ben dediğim gibi biraz fazlaca badem koydum üzerine. Ee, file badem opsiyonel değil. Gençkolarım. Bu fırına gidiyor. yüz elli derece bir saat. Görüşürüz. Öpüyorum. Evet. Evet, bir saatimiz doldu. Kekimiz pişti. Bakın şöyle görüntüsü. Dediğim gibi hiç kabarmıyor. Görüntüsü de böyle, bademler çok güzel gözüküyor. Biraz ılısın. Ondan sonra tadacağız. Doğru çatallarımızı hazırlayın. Hemen tadacağız. Ben çatallarımızı da koydum buraya. Evet. Kayıtta mıyım? Tamam. Evet. Pişti, soğudu, bir şeyler oldu falan filan. Biz şimdi heyecanlı bir şekilde... <laughs> Ya kapıyı kapatmadık işte, motor geçti. Duydun mu? Tamam. Bir heyecanlandım. <laughs> Bir yükseldim. Aa, çok güzel olmuş. Ben acaba böyle içi yapış yapış mı olur diye düşünmüştüm. Ama öyle olmamış. Bakın çok güzel.
Hemen koydum. Hemen tadıyoruz. Koşun koşun dostlar. Ee, nasıl tadacaksın şimdi? Evet, sen, sen sonra tadacaksın. Bakalım hemen şöyle. Hmm, bakın şöyle. Dediğim gibi ben şey diye düşünmüştüm. Acaba daha böyle yapış yapış olur mu? Çünkü çok tereyağı var, pudra şekeri var, normal şeker var. Dört tane de yumurta var ama ona rağmen çok güzel oldu. Hemen tadıyorum. Hmm, çok iyi. Yani senin sonra tadacak olmanı üzüldüm şu anda. <laughs> Biz bu sefer gerçekten tamamen ılımasını bekledik. Çok güzel olmuş. Şöyle yakından göstereyim. Tarifi denerseniz çok mutlu olurum. Umarım denersiniz. Umarım kanalıma abone olursunuz. Umarım like atarsınız. Abone olursunuz. Teşekkür ederim. Ya biz şey diyecektik aslında. Yani hani kekte kahve çok iyi gidiyor ama artık kek yok. Kahve de bitmek üzere. <laughs> Çekmeyi unutmuşuz. Yani o kadar lezzetli. Mutlaka deneyin. Öpüyorum sizi.